Aktarayım, eee, izlemeyenlere ya da kaçırmış olanlara ne oldu, Mehmet Şimşek ne diyor? Arkadaşlar, Mehmet Şimşek'ten emekliye mesaj demek istiyorum tabii yani.
<laughs>
Hani ama bu emekliye de bir mesaj sayılabilir tabii. Eee, eme-, enflasyonun iki bin yirmi altıda yüzde yirminin altına düşeceğini söyledi Mehmet Şimşek. Tabii ki enflasyon iki bin yirmi altıda, e, yüzde yirminin altına düşsün de bu emekliler adına çok iyi bir şey olmaz enflasyonun o oranın altına düşmesi. Çünkü enflasyon farkını da yüzde yirminin altında alacaksınız demektir iki bin yirmi altıda. Dolayısıyla, e, sizin maaşlarınız, aynen, emekli maaşları bugünün T L değerine göre güncellenmediği için yüzde yirminin altında enflasyon farkı alacağınız için çok daha zor ve, e, kötü günler sizi bekliyor demektir.
İşte onu dedim ya biraz önce.
Mehmet Şimşek'in yaptığı açıklamada iki bin yirmi altıda pahalılığın daha az hissedileceği ve enflasyonun yüzde yirminin altına düşeceği bir yıl olacak. Özellikle dar ve sabit gelirli insanlarımızın güçleneceği bir yıl olacak diyor Mehmet Şimşek. Doğu ve Güneydoğu'nun da sanayi merkezi olacağını vurguladı ama
Ya,
Şaka gibi işte yani.
ya hakikaten alay ediliyorlar.
evet, yani hani bu
Alay ediliyor. Bak şimdi. Oran veriyor. Yüzde yirminin altı. Ben hiç ilgi anlamıyorum ben kardeşim. Ben matematikten anlamıyorum. Yüzde yirmi ne? Bana şunu söyleyeceksin. iki bin yirmi altıda bugün otuz liraya içtiğin çay on beş lira olacak.
Heh.
Hayır, mümkün değil. Tam tersi otuz beş olacak diyor.
E işte ha.
Aynen.
otuz altı diyor hatta yani.
Bana lazım olan o. Yani hep bak ev kirası konuşuluyor.
E,
Ev kirası büyük miktar. Ayrıca ev kirası kaç kişiyi ilgilendiriyor? Onun rakamsal bir şeyim yok. Çünkü Türkiye'de ev sahipliği kiracılıktan kat kat daha fazla. Niye? Benim işte şimdi buradan dışarı baktığım zaman karşımda dört katlı bir apartman var. Aileyi tanıyorum. Hepsi aynı aileden. Burası zamanında kapmışlar. Bir kat, bir kat, bir kat. Bütün aile aynı apartmanda oturuyor. Ama kira deyince mesela onlar da konuşuyor. Çünkü alt kat şimdi bakıyorum kiralık diyor. otuz bin lira istiyor ama. Peki sen çıktığın zaman verecek misin o?
e işte.
Hayır. Ama diyor ki ulan hazır otuz bin diyor. Biz annemin babamın yanına tanışırız. Altı kiraya veririz. otuz bin lira kazanırız. Şimdi kira falan konuştuğu zaman iş büyüyor. Ben günlük kardeşim dondurmayı çocuğuma yirmi liraya aldırabilecek miyim bir topunu? yetmiş beş lira.
Aldıramam.
Hayır, seksen beş olacak diyor.
Ha, o olmadı. Efendim enflasyon yüzde yirminin altına düşecek. Falan bir zamları da yüzde on altı yapacağız. Ben anlamıyorum abi, yüzde on altı olursa ne hesaplıyorum ne bir şey. Yapay zekaya sorarsın şu mal yüzde on beş zamlanırsa ne oluyor diye, işte o da veriyor.
Ya işte bu, bu
Bana lazım olan o değil.
Şimdi halkın zaten halkın üzerinde oluşturmaya çalıştıkları algı bu. Biz de, eee, bunun böyle olmayacağını ısrarla vurguluyoruz. Şu algıyı yapmaya çalışıyorlar ve bunu sürekli dile getiriyorlar. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konuştukları ya da herhangi bir yerde açıkladıkları tek bir şey var, eee, hükümetin. Enflasyon düşünce alım gücü yükselecek. Hayır, yükselmeyecek. Yani bunu <unintelligible>
Yalan. Net olarak yalan.
Ya enflasyon yirminin altına düştüğü zaman ne mesela sekiz mi?
Çünkü gerçek
Fiyatlar yüzde sekiz artacak demek.
Hı.
E işte bu. Bu ne oldu?
Aynen.
Bana ne fayda?
O otuz liralık çay diyorsun. Net olarak söylemiş. otuz altı olacak diyor. Bu kadar basit yani hesap.
Gel.
Evet, yani, eee, sadece ve sadece
Bu da onun enflasyonu, onun söylediği enflasyon. Git E N A'ya bak bakalım ne diyor yani.
Gerçek değil tabii ha tabii.
Yalan öyle, otuz altıya da otuz altıya da içemeyeceksin yani.
Gerçek enflasyon değil.
otuz liralık çayı elli liraya içeceksin.
Evet, yani ve hiçbir şekilde de şunu da söyleyeyim, buradaki arkadaşlarımızın, eee, hakikaten en ııı, çok merak ettiği en önemli konu da seyyanen zam meselesi. Yani emekliye gerçek anlamda bir seyyanen zam yapılmadan, eee, enflasyon isterse yüzde sıfır olsun, bakın yüzde sıfır olsun,
Bekle.
Tabii.
hiç enflasyon olmasın, yine alım gücü yükselmeyecek emeklilerin. Yani, eee, o seyyanen zam yapılmadan, o o maaşlar güncellenmeden eski, eee, kendi ayakları üzerinde durabil ha bilir hâle gelmeyecek emekliler. O yüzden boş yani, eee, her zamanki gibi yine bir algı oluşturma çabası, enflasyon düşecek, işte, sa sabit ve dar gelirli güçlenecek ama bu gerçeği yansıtmıyor.
Asla gelmeyecek.
Yani net olarak bu.
Evet,
Evet.
Evet. Bir saat olmuş ha.
teşekkürler.
Bir saattir konuşuyoruz.
Evet.
İnsanların bu kadar vakti var mı?
Sohbetinize doyum olmuyor. Vallahi bizi yalnız bırakmadılar. Bu kadar vakti olan arkadaşlarımızın hepsi hiç ayrılmadan yayını takip ettiler, yorumlar yazdılar, mesajlar attılar.
Sağ olsunlar.
Gerçekten ben, eee, katılan herkese çok teşekkür ediyorum. Sizin yorumlarınız çok kıymetli arkadaşlar. Her ne kadar bazen ve çoğu zaman belki de, hani, biz, eee, bu bütün konular arasında ekrana veremiyorum. Eee, kaçırdığım çok, eee, mesaj da oluyor. Kusura bakmayın ama sonrasında ben hep takip ediyorum vallahi o mesajları, yorumları.
Yok, ben de sonradan okuyabiliyorum. Buradan bir de uzak.
Yayından sonra okuyorum.
Minik minik okunmuyor.
A aynen okuyorum. O yüzden de, eee, mesaj ve yorumlarınıza devam edebilirsiniz. Yine kanallarımıza abone olarak ve bildirimlerinizi açarak takip edin lütfen. Eee, Can abinin de aynı şekilde, bizde bizim kanalda da aynı şekilde. Eee, Can abi iki yüz elli bine yakın abonemiz var bizim Şebnem Arda Boğa kanalında. Ama istatistiklere baktığımızda her ay, eee, üç ile beş milyon arası izleniyoruz. Ve bunu, eee, sürekli düzenli olarak gelen izleyiciler izliyor. Ama o abone ol tuşuna basmıyorlar. Geçen gün Özgür Bey anlattı. Ya abone olamıyorum size diye birisi çevirmiş yolda. Abone olamıyorum size, yani param yok kusura bakmayın. <chuckles> Demiş ya öyle bir şey yok, abonelik paralı değil arkadaşlar diye böyle buradan öyle bir, öyle bir durum yok yani paralı abone.
Ya bak. Enflasyonun uğramadığı bir yerde çıkıyoruz. Ya burada enflasyon yok.
<laughs> Evet, evet.
Çünkü bedava zaten her şey.
<laughs>
Sadece düğmeye basıyorsun.
Aynen öyle.
Hele wireless olan bir yerse böyle hani şeylerde, kafelerde, şurada burada ona da para ödemiyorsan hiç şeyin yok.
Evet.
Hani evdeyken gene bir wireless parası belki var.
<chuckles> Yani.
Yani bedava bir hizmet. Onda da kızıyorlar bazıları.
Aynen öyle.
Öyle diyor, çok tıklamak için uğraşıyorsun. Abi tıklamamıza gerek yok yani.
Evet, tıklamak için uğra evet.
Seyrediyorsan seyrediyorsun zaten.
Ya, aynen öyle. Ayrıca da gerçekten de çok ne kadar çok tıklanırsa o kadar önemli. Ben burada konuştuğumuz konuların herkesin bilmesi, öğrenmesi, bilinçlenmesi ve farkında olması gerektiğini düşündüğüm için o
Yok işte o lazım zaten.
Bütün hikaye o.
<unintelligible> yani aynen bütün hikâyenin ne olduğunu da anlamaları ol olması gerekiyor. Bu arada bir soru var Can abi. Son alayım onu öyle gidelim istersen. Eee, İsa Şahbaz diyor ki yılbaşından sonra C H P ülkeyi seçime götürmek için bir adım atar mı?
Ya şimdi seçimi her gün söylüyorlar.
Söylüyor zaten, her gün atıyor adımı.
Ama her gün söylüyor fakat gerçekten istiyor mu onu bilmiyoruz. Ona yönelik bir şey yapmıyor. Yani seçim yapalım. E ama işte orada iktidarı zora sokacak şeyler yapmak lazım. İşte bütçe görüşmeleri. Erdoğan yoksa yokuz diyemedi mesela.
Evet.
Konuştular konuştular ki dedi. En sonunda da yumruklaştılar. Kabul edenler etmeyenler bitti.
Esselamun aleyküm.
Yani bir eylem, bir şey yapmak. Yani böyle ilçe mitingleriyle, il mitingleriyle işte orada bir heyecan yaratıyorsun. Bak ilk başta neydi? Ay Yozgat ne kadar kalabalık. Uuu Tokat'a bak filan. Şimdi herkes yapıyor işte.
Nerede olduğunu
Yani oradakiler bir heyecanlanıyor. Bitiyor. Kitlesel hale dönüşmüyor mesela. E işte ne bileyim bazı şeyler var.
Doğru.
Üzerine tam gitmiyorsun ya da yanlış söylüyorsun mesela. Savcı ile ilgili bir şey söylüyorsun, arkasını getiremiyorsun.
O, o kötü oluyor, evet.
E şimdi o zaman olmuyor. E, yani onun için hani istiyor mu?
Doğru.
Önce ona bakmak gerekiyor. Ama şimdi artık çok uzar. Benim bugünkü YouTube konuşmasını izlerlerse Erdoğan'ın ülkeyi nasıl seçime götüreceğini ve nasıl baskın seçim yapma ihtimalinin yükseldiğini anlatıyorum.
Evet, çok
Ee, yani onu da burada söylemiş olayım. Yani sizin kanalda da çıkıyor. Benimkiler biliyor zaten de.
Tabii, tabii, evet, aynen öyle.
Sizde de yani bugün çok önemli iki şeyi anlattım. Bir S D G olayı, bir de bu işte e, şeyin ne derler e, Bilal Erdoğan'ın böyle kademe kademe A K P Genel Başkanı, Cumhurbaşkanı Yardımcısı, Cumhurbaşkanı ve kırk beş günde seçim.
<chuckles> Gidiyor vallahi oralara.
İşte bu baskını mesela göğüsleyebilecek mi muhalefet?
Vallahi.
Yoksa nasılsa iki sene daha var.
Bu sen sence şu anda bu mu yani yol? Böyle mi gidiyor?
Şimdilik öyle yani bugün anlattığım o.
Böyle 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 gitmesi çok e, olağan.
Evet. Yani önce önce A K P Genel Başkanı, Cumhurbaşkanı, hiçbir şey yok.
Çok olağan yani. Ve bunun önünde ve bunun önünde en ufak bir engel yok.
Yok.
<chuckles>
Erdoğan yarın dese ki genel kurul yapıyoruz. İstifa edecek tabii genel kurul için.
Bitti. Tabii tabii tabii.
Ben istifa ediyorum. Oğlum aday.
Oğlumu
Başka da aday yok kardeşim, o kadar. Bitti.
Bitti. Doğru.
Şubat ayında bir kongre, sade genel başkan seçimi seçtin.
Evet.
on gün sonra da dedin ki Cumhurbaşkanı yardımcısı. Ondan on gün sonra Cumhurbaşkanlığından, daha doğrusu onu getirmeden önce, onu getirmeden önce seçim kararı aldım.
İstifa.
Kendi aday olmayacak. Tamam. Seçim kararı aldım. Parlamento uymak zorunda. Bir kişi seçim kararı alabiliyor. Onu aldın. Hemen arkasından e, Bilal Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı yardımcısı yaptın.
İstifa etti.
Kendin istifa ettin. Başa geçti.
Al sana Cumhurbaşkanı.
kırk beş gün sonra seçim olması lazım. E, seçim kararı da alınmış. O zaman ikisini birleştiriyorsun.
Hımm.
Muhalefet de dur bir dakika abi biz aday dur bizimki içeride dışarıda filan.
Ne oluyor falan.
Yani ya işte ama o arada çok önemli bir şey yapması lazım. Onun için bu S D G olayını ben çok önemsiyorum.
Ama mesela
Orada böyle bir kargaşa yaratıp bir kahramanlık.
Doğru.
Çünkü ya ekonomi işte bu Mehmet Şimşek'in enflasyonu düşürüyoruz demesiyle millet kanmaz.
Olmuyor. Olmayacak. Öyle olmayacak.
Onun için niye bu kadar savunma sanayini anlatıyorlar? Adam çıkıyor diyor ki İHA'larımız, SİHA'larımız, sokakta röportajında gördüm. Hadi Amerika diyor nasıl tırstı diyor gelebilir mi falan. Öyle zannediyor garibim. E bunu daha da körüklersen iki de böyle nasıl görmüyor kimse.
Değil öyle.
Acayip başarı kazandık, püskürttük, mahvettik, dümdüz ettik. Bir seçime gidiyorsun. Benim milletim de helal olsun abi. İHA'larımız, SİHA'larımız, TOGG'umuz da var. Tankımız, tüfeğimiz, zaten uçak gemisi de yapıyoruz filan. Sonra aa biz ne yaptık? Vallahi ne yaptım bilmiyorum.
Peki bir şey soracağım.
O zaman onlar düşünecek.
Eee, AK Parti'nin AK Parti'nin kitlesinin, eee, tavrı ne olur Bilal Erdoğan'a karşı? Yani sonuçta baktığın zaman ama AK
Hiçbir şey olmaz.
Hiçbir şey olmaz ya.
Parti
Çok da sempatik gelir.
Ne olacak?
Zaten adam altyapıyı yaptı. seksen bir il gezdi. Gittiği her yerde bir de babayı taklit ediyor. Tipi de müsait. Ses de aynı ses. Yani kapa gözünü Erdoğan'ı dinliyormuşum gibi.
Ha, yani
Polemik de aynı polemik. Biz şöyle işte Müslümanlar buradan Gazze bak. Birinde gene sabah sekizde alternatif gösteri yapıyorlar ve Galata Köprüsü'nde.
Evet evet.
E, C H P'ye önerdik, dedi ki siz de orada yapın. Vali ne dedi? Orası dedi miting alanı değil. E bunlar nasıl yapıyor? Allah Allah, öyle mi yapmışlar? Öyle oluyor. Devlet bütün gücüyle oraya geliyor.
Evet.
Durum bu.
Olur diyorsunuz yani. <chuckles> Evet, enteresan bir tez hakikaten de. Eee